Öğrenmenin yolu çeşidi çoktur. Mekteplerde aldığımı zannettim. Oysaki bilginin sınırı yoktur. Mağrurlanıp bildiğimi zannettim. Düşün bir ey insan, dünya faniye. Müslüman kardeşindir, bu kavga niye? Eda etmek için koştum camiye. Huşu ile kıldığımı zannettim. Adalet hiç olmuş, dünya dengesiz. İsraf diz boyunda, yetimler evsiz. Elim kolum bağlı, kaldım çaresiz. Bir an için öldüğümü zannettim. Alay edip hor gördüler işini. Öne eğme, daim dik tut başını. İçine attığın o gözyaşını ellerimle sildiğimi zannettim. Ne ağlayabildim ne de bir güldüm. Yeni bir sayfa açtım, eskiyi sildim. Bir an için boş hayale kapıldım. Rüyalara daldığımı zannettim. Bilemedim bahar ile yazımı. Atmışım içime yürek sızımı. Efkarlanıp aldım ele sazımı. Tele vurup çaldığımı zannettim.